Ya da boğuşacaksın bir anda etrafını saran dev dalgalarla.
Dayı. Beni çağırmayı unuttun herhalde.
Yeğen,
Kimle dövüşüyoruz?
kimle mi dövüşüyoruz? Saldırınca sevdiklerimize saldıran birileriyle. Onları yenmek için yeğen, girerken yalnız girmeyi, çıkarken yalnız çıkmayı göze almalıyız.
Ya da çıkmamayı.
O da var.
Dayı, şey zannetmiyorsun değil mi? İki güzel lafa seni burada tek başına bırakacağımı.
Bak yeğen, o kapıdan içeri yalnız girmezsem çok sevdiğim birini öldürecekler.
Dayı.
Yeğen, burada senin yapacağın bir iş yok.
Nasıl yok? Neyi yanlış yaptım dayı? Nerede hata yaptım? Her şeyi planlamıştım. İnce ince işliyordum her şeyi bana öğrettiğin gibi. Bugün, bugün hiçbir şey olmuyor. Bugün hiçbir şeyi yoluna koyamıyorum.
Belki bir şey koyman gerekmiyor yeğen.
Gerekiyor dayı. Eyşan gidiyor, gidiyor. Belki şimdi gitmiştir bile. Cengiz benden şüpheleniyor. Ali hemen kabul eder zannettim ama kumarhanenin başına geçecek. Yetişemedim. Hiçbirine yetişemedim dayı. Sana bile yetişemedim dayı. Baksana şu haline. Şimdi bir de seni mi kaybedeceğim? Hayır dayı. Hayır dayı, hayır.
Bak yeğen, yeğen. Hatırlıyor musun? Kışın seni hücreye atmışlardı. Üşüyordun, sıtmaydın, tir tir titriyordun. Üç gün, beş gün o namussuz gardiyan da bırakmıyordu seni. Bağırıyordun içeride, dayı, dayı deliriyorum dayı. Hatırlıyorsun değil mi? Ha?
Hatırlıyorum.
Gelip sana bir şeyler okumuştum, onu da hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne okumuştum söyle.
Dayı yok. Bırakmayacağım seni.
Bazen yeğen işleri yoluna koymak için sıkmayacaksın yumruğunu. Açacaksın avucunu, avucundakileri savuracaksın havaya. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin sana geri gelmelerini.
Nasıl beklerim dayı? Nasıl yollarım seni?
Bak yeğen, gördüğüne aldanma. Şimdi yine hücrendesin aslında. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla yeğen, hatırla. Sana ne okuduğumu iyi hatırla.
Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için. Bekleme bile. Hiç kıpırdamadan dur öylece. Yapayalnız.
Alo?
Baba.
Cevap en derinlerden sen çağırmışçasına vuracaktır suyun yüzüne. Dünya sonunda özgürce sunacaktır kendini sana. Maskesinden sıyrılmak için başka seçeneği yok. Yuvarlanacaktır sonunda ayaklarının dibine.
Plan ne Ezel? Ne yapacağız?
En zorunu Kamil. Bu kadar çırpınmak yerine sabahtan beri yapmamız gerekeni. Hiçbir şey.
Sen zaten öleceksin. Onun da ölmesini istemiyorsan yalvar.
Bitti mi?
Bitti. Beyler, yardımcım, kardeşim. Ben neysem o da odur. Buyurun buyurun bunlardan da alın. Sizin için getirdik özel.
Güzel olmuş.
Misafiriniz gelmiş efendim.
Tefo, bazen kötüler de kazanır.
Söyle, söyle kardeş, içinde kalmasın.
Ne oluyor lan?
Olan şu kardeş. Soner kardeşimiz raconu bozdu. Aramızdaki husumet yıllar önce bir anlaşmaya bağlanmıştı. Ama o ne olduysa sözüne sadık kalmadı. Bizde bunun affı olmaz. Masumlara el uzatılmaz. Ee, kendi raconumuzu kendimiz kesecek halimiz yok. Adamlarını getirdik dışarıda. Siz sorun. Doğruya eğriye siz karar verin dedik. Soner arkadaşımız bir yanlış yaptı. Yuvasında uyuyan ejderhayı uyandırdı. Ee, şimdi siz sorun, siz değerlendirin. Bir zamanlar Soner'in olan artık bizimdir. Hmm, hmm. <laughs> Güzelmiş kardeş de ne gerek var? Ne zahmet etmişsin. Hmm. Güzel kardeş.